Kıymetli gönül dostları, değerli hemşerilerimiz, Yozgat T V ekranlarından hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizin Berat Kandili, mübarek Berat Kandili hayırlara vesile olsun. Ee, ülkemize birlik, beraberlik getirsin. Bütün İslam alemine hayırlar getirsin diyorum. Bugünkü dernekçe programımızda yine birbirinden kıymetli güzel insanları konuk etmeye devam ediyoruz. Yine stüdyomuzda araştırmacı yazar, e, kıymetli bir dostumuz var. Gönüldaşımız var, kalemdaşımız var. E, araştırmacı yazar Salih Şimşek Bey'le bugün e, Yozgat T V stüdyolarında beraberiz. Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah iyilik versin. Ee, Salih abi, e, güzel işler yapıyorsun, e, güzel eserlere imza atıyorsun, güzel bir araştırmacı yönün var.
Allah razı olsun.
Seni yakinen tanıyoruz, seviyoruz, kalemini, yüreğini takdir ediyoruz. Ee, ekranları başında e, Salih Şimşek kim diye soran olur belki. Kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Evet. Ben de öncelikle e, bugün bizleri ekranları başında izleyen tüm gönül dostu arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin mübarek Berat kandillerini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Bugün milli takımımızın da baş, e, maçı var. Milli takımımıza da başarılar diledikten sonra ben kendimi tanıtayım.
Allah.
Kendim Dişli köyündenim. Yozgat'ta yaşadım. Yozgat'ta doğdum, büyüdüm. Orada uzun yıllar memuriyet hayatı yaptım, yaşadım. Daha sonra e, sürgün yıllarım başladı. Şırnak'a sürgün gittim. Daha sonra Kayseri'ye geldim ve Kayseri'den de emekli oldum. Geldikten sonra da kendi köyüme ikamet etmeye başladım. Orada sizin gibi güzel dostlarımız, abilerimiz bizi ziyarete geldiklerinde ya sen köyde niye boş duruyorsun, bir şeylerle meşgul ol dediler. Ya neyle meşgul olayım, işte bahçe ekiyor falan filan dediysek de yok dediler ya elin kalem tutuyor. Bir şeyler yap, yaz dediler. Ne yazalım derken bizi yönlendirdiler. Köylerden hikayeler derlemeye başladım. Ee, yaşanmış hayat hikayeleri buldum. Köy odalarındaki yarenlikleri buldum. Onları derledim. Bir kitap haline getirdim. Sapta yandı, kanı da yandı diyerekten bir kitap çıkarttım geçen yıl.
Evet.
Bu yılda ikincisi olaraktan Sorgun'un Gülleri diyerekten bir kitap çıkarttım. Bu kitap, e, Sorgun'un Gülleri kitabı, Sorgun'da yaşayan, gönlü güzel, saf, tertemiz, kalbinde kin, garez, buğz olmayan, sevgiye muhtaç, sevgiye muhtaç, kalplerinde ne fırtınalar esiyor, ne sevgiler esiyor. Onları bilemediğimiz insanların duygularını yaşatmaya çalıştım. Onları hatıralarla yad edelim diye istedim. Unutulmasın bu insanlar. Unutulan insanlarımız da varsa onları biz rahmetle analım dedim.
Evet.
Rahatsız olan kardeşlerimiz varsa ki onlara da Rabbimden acil şifalar diliyorum. Allah onlara sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Ailelerine sabırlar versin. Toplumumuza, toplumumuza duyarlılık versinler.
Amin.
Ben önce de şunu belirttim. Ön yazımda da var, belirtiyorum. Sorgun'un esnafları, Sorgunlu gerçekten bu insanlara sahiplenmişler. Gerçekten sevmişler, gerçekten bağrına basmışlar. Hiçbir kimse dememiş ki ya dükkanım önünden çekil, benim dükkanıma müşteri giriyor dememiş. Girmiyor dememiş.
Evet.
Hiç ötelememişler. Gerektiğinde çayını ikram etmişler, yemeğini ikram etmişler, ceplerine harçlıklarını koymuşlar. Gerçekten bağırlarına basmışlar. Kendi öz evladımız gibi sarmış sarmalamışız biz bu insanları. Hiç ötelememişiz. Kitapta yazıyor yine. Ee, Allah rahmet eylesin. Emirli Deli Adem diye biliniyor. Ben deli demiyorum.
Emirli Delal.
Ben deli demiyorum. Deli demekten Allah'a sığınırım. Çünkü bizlerin de yarın ne olacağını Rabbim bilir.
Gönül eri diyelim.
Gönül ehli insanların bir sabahleyin lokantaya giriyor, çorbayı içiyor. Çorbayı ikram ediyor garson bey. Ee, Adem çorbayı içiyor. Tam dışarı çıkarken kapının ağzına geliyor. Bu çorbayı pişirenin, bana getirenin, bana ikram edenin, beni lokantaya alanın diyor. Küfürü basıyor gidiyor. Tabi bilmeyenler tepki koyuyor, ya ne yapıyor diye. Lokantacı abi diyor ki bırakın oğlum. Onu o haline bırakınız.
Evet.
Adem ertesi günü yine geliyor o lokantaya, yemek yiyor. Diyor ki Adem yine küfür edecek. Bile bile lokantada yine ikram ediyorlar. Bu şekilde irdelememişler. Sen bize küfür ettin, çık git dememişler. Yine baş köşeye oturmuş misafir etmişler. İşin enteresan bir şeyi daha var. Ee, Niyazi Erdalı diye bildiğimiz, aslında Niyazi Ağan diye biliyorlar ama Niyazi Erdalı isimdeki kardeşimiz biraz pejbude bir vaziyeti vardı.
Evet.
Sakalı uzar, elbisesi kirlidir falan vesairedir. Yine böyle bir gün <coughs> lokantaya oturuyor. Lokantada yemeğini ikram ediyorlar. Sabah çorbasını ikram ediyorlar. Dışarıdan bir müşteri geliyor. Boynu kravatlı diyelim artık, e, takım elbiseli, eli çantalı böyle bir bürokrat giriyor. Gözü Niyazi'ye takılıyor yemek yiyeceği sırada. Lokantacıya diyor ki e, bunu buradan çıkart ya, ben bu adamla beraber mi burada diye yemek yiyeceğim diyor.
Lokantacı yerinden kalkıyor, geliyor, diyor ki beyefendi e, kılığınıza, kıyafetinize bakılırsa cebinizde paranızın olduğu belli oluyor. Var değil mi paranız diyor. Var. Varsa sen istediğin yerde, istediğin lokantada yemek yiyebilirsin. Lütfen buradan kalk, gönlün istediği yerde ye. Bu benim baş misafirim, bu benim veli nimetim diyerekten gönlüne basmış Sorgunlu gerçekten. Bu abim, bu abim e, hasreten rica etti ki ne olur ismimi söyleme, ne olur ismimi söyleme. Ama benim anılarım buydu. O insanlar şimdi burada yok. Benim dükkanımda ne bereketim kaldı, ne şeyim kaldı, ne de dostluklarım kaldı diyerekten ağlayaraktan e, ifade etmeye çalıştı.
Evet.
Sorgunlu'yu gerçekten teşekkür ediyorum. Kutluyorum. Gerçekten bu insanları bağrına basmışlar. Şimdi Murat diye bir arkadaş var. O arkadaş bu yazıdan sonra sahiplendiler.
Evet.
Gerçekten, gerçekten gariben, pejmürde bir hayat yaşıyordu. Sağ olsun Sorgun Şefkat Eli Derneği Başkanımız Sayın Pınar Hanımefendi'ye ben şimdiden buradan teşekkür ediyorum. Kendileri gerçekten bir özverili bir çalışması var. Onu da takdir ediyorum. Kendisi Murat'ın eviyle ilgilendi şu anda. Şu anda güzel bir evi restore ettiler. Ha, hala Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Daha Murat bugüne kadar e, evinde sıcak suyla banyo yapmış bir insan değil. Murat ki her gün spor yapan, koşan, koşuşturan, terleyen bir insan banyo ihtiyacı hissettiğinde de hala sıcak suyla bir banyo yapmış bir insan değildi. Hep soğuk suyla banyo yapan bir delikanlıydı. Sağ olsun yine Pınar Hanım'ı yine tebrik ediyorum. Allah gönlüne göre versin.
Allah razı olsun.
Ona e, el attı, baş tuttu. Sağ olsun e, Almanya'daki Sorgunlar Dernek Başkanı Salih Çelik kardeşimiz büyük bir maddi destek sağlayaraktan ona da bir huzurlu bir yuva e, temin ettiler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Güzel iş yapan herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ben bu insanlara Sorgun'un gülleri diye hitap ettim. Hiç kimseyi aşağılamadım, horlamadım, dışlamadım sorgunlar gibi. Hepsine güllerimiz diye hitap ettim. Bazılarının kendi ifadeleriyle şey ifadelerini kullandım. Kendim bize deli diyorlar abi demesini ifade ettim. Fakat çok zor bir hadise, çok bir zor bir anılar var. Yaşayanlara Allah sabırlar versin. Biz toplum olaraktan e, kimdir, işte şu kimdir diye sorulduğunda, şu kimdir diye sorulduğunda anne baba olaraktan zorluklarını da gördüm.
İşte delinin annesi, delinin babası ya delinin kardeşi diyerekten böyle bir sıfat takılma şeyinde şey oluyor. Şu adam kim? İşte şu adam falanca delinin babası, şu da kardeşi diye hitap edilmeye başlanılmış ve bu şekilde biliniyor. Bunun ne kadar zor olduğunu anlatmak çok zor bir hadise. O anne babalar için ne kadar zor bir hadise. Allah bizlerin de başına verebilir. Bizlerin de çocukları çok psikolojik bir, bir rahatsızlığa yakalanabilir. Ve bu insanlar da böyle olmak hiç istemezler de ama Rabbim vermiş, belli bir şekilde vermiş. İnşallah bu kitabı okurlar, bu kitabı okurlar.
İnşallah.
Neden rahatsız olduklarını, neden böyle toplumda bu hale geldiklerini de görürler diye de düşünüyorum yani inşallah.
Ee, bu kardeşlerimiz gönülleri e, açık insanlar, gönül gözüyle gören kişiler.
Gönül gözüyle, evet.
Biz toplum olarak bunları hakir görmemeliyiz. Ee, şu söz sadece bunları sevmemize yetiyor. Yaratılanı yaratandan ötürü sev.
Amenna.
Bu söz e, buna yetiyor. E, biz bunlar hayatımızın bir parçası. Yıllarca bunlarla iç içe yaşadık. Aynı masada çay içtik. Evimize gelenler de oldu. Ee, örneğin Fadime e, Halil Fakılı köyünden benim akrabamdır.
Evet.
Ee, gönlü güzel insan.
Evet.
Bunların hepsi de gönlü güzel insan. İnsana ve insanlığa zararı olmayan nadide kişilik diye düşünüyorum bunları ben.
Ben bu kitabı yedi ay gibi bir süre içerisinde tamamladım. Bu süre zarfı içerisinde de ki bu insanları e, gözetledim. Gözetledim. Çarşıda e, görüyorum takılıyorlar, şaka yapıyorlar, kızdırıyorlar, bağırtırıyorlar, çağırtırıyorlar, küfürler ettiriyorlar. Ondan da zevk alıyorlar insanlar. O insanları da uyarmaya çalıştım. Ne olur bunlar bizim kardeşlerimiz, sizin kardeşiniz olsa bu yapılan hoş görür müydünüz diyerekten uzak ettim. Daha sonra gördüm ki o küfür eden, küfür eden, bağırıp çağıran insanlara bir dükkanda oturuyor, efendi efendi oturuyor. O dükkan sahibi arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Oturmuş çayını almışlar, sessizce orada oturuyor. Hatta o dükkandaki arkadaşlar sanki dükkanda çırakmış gibi de yardımcı olmaya çalışıyor o arkadaşımız.
Evet.
İlgi gösterilirse, sevgi gösterilirse biz bu insanlar niye topluma kazandırılmasın, niye toplumda durmasınlar?
Böyle bir e, kitabımızı da bir ekrana yansıtalım.
Toplam seviyorlar.
E, evet, kitabımızın arka yüzü bu yöndedir efendim.
Ee, ön yüzü de herkesin evinde olması gereken e, bir kitap.
Hatıralarla yad edilsinler istedim ben.
Evet, hatıralarla, dualarla e, yaşayanlara da Allah uzun ömürler versin.
Hatıralarla, dualarla yad edilsin. Allah uzun ömürler versin.
E, burada Sorgun'un gülleri derken e, velileri de var.
Hu dedim.
Allah dostları da var tabii ki.
Yani ben e,
E, Faruk gibi, e, Hu Dede gibi kalp gözü açık e, insanlar da var.
kalbi açık, kalp gözü açık, açık.
E, gerçekten çok e, başarılı bir çalışma olmuş. E, çok güzel bir kitap olmuş. E, gelecek kuşaklara e, çok değer katacak, e, edebiyatımıza, kültürümüze e, çok önem katan e, bir eser olmuş. E, bu güzel çalışmanızdan dolayı, bu güzel eserden dolayı da sizi kutluyorum. E, bu gerçekten özveriyle e, çalışılmış, hazırlanmış, her evde olması gereken bir eser diye e, düşünüyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol.
E, Salih Şimşek e, abime de e, sizler de e, destek olursanız daha güzel, başarılı çalışmalar yapacağından hiç şüphemiz yok. E, kalem ehli e, bir abimiz. Bu nereden esinlendiniz Salih abi? Sizi bu e, kitabı yazmaya iten sebep neydi?
Ben bunu e, Sorgun Kaymakamımız Sayın Bahadır Güneş Bey'e e, böyle bir projem olduğunu söyledim.
Selam olsun.
Dedim ki bu insanlar bizim insanlarımız. Bu insanları bir hatıralarla yad edelim. Ölümsüzleştirelim. E, kalsınlar dedim. Kendilerinden bu konuda bana yardımcı olmasını istedim. Sağ olsun kendisi dedi ki e, köyleri de gez, geniş bir çaplı bir araştırma yap dedi. Ben gerekirse size dedi e, araç temini vereyim, resmi kurumlardan bir araba alayım, onlarla git gez falan dedi. Ben dedim ki kendi arabam var, ben kendim gezeyim falan dedim. Ben dedim ki kitabın baskısını, yani ben bu kitaptan para kazanayım, kendime de üç beş kuruş bir para kazanayım niyetiyle halisane çıkmadım ben bu yola. Bu insanların duygularından para kazanmak niyetiyle çıkmadım. Benim cebime de üç lira beş lira para kalsın diyerekten çıkmadım. Sırf bu gönlü güzel insanlar hatıralarda kalsınlar, anılsınlar diyerekten yazdım. Ben para niyetiyle yapmadım.
Evet.
Para niyetiyle yazmış olsaydım benim iki tane üç tane yazılacak baskıda hazır duran romanlarım var. Ben onları sunardım. Ama bu insanlardan, bu güzel duygulardan para kazanmak istemedim. Kaymakam Bey'e de söyledim. Dedim ki Kaymakam Bey, bunu isterseniz siz kaymakamlık olarak yaptıralım. Halkımıza dağıtalım falan dedim. Ben emeğime bir şey istemiyorum dedim. Kaça mal olur dedi. İşte şu fiyata mal olabilir. Yani on bin liranın üzerinde olabilir dedim.
Kaymakam Bey de güzel niyetleriyle dedi ki kay, o on bin lirayla ben belki yirmi beş otuz tane fakir aileye dedi gıda gönderebilirim. Belki bir ihtiyaçlarını görebilirim. Gel imkanın varsa e, yaptırabiliyorsan sen yaptır, e, dağıt, e, emeğin karşılığında tabii ki iste falan dedi. Böyle bir niyette çıktım. Ben de dedim ki köylü çocuğum bir tarlayı mercimekte bunların içine ekeyim. Gerekirse dağıtımı da yaparız bu şekilde diyerekten niyetlendim. Ama ben bunları yazarken kendi psikolojimden de olacaktım neredeyse.
Evet.
Çok etkilendiğim insanların hayatları var. Gencecik, pırıl pırıl kardeşlerimiz rahatsızlanmışlar. Toplum kimisi küfür ettiriyor, kimi içkiye alıştırmış, kiminin başından türlü hadiseler geçmiş, psikolojisi bozulmuş, yemeği bilmiyor, içmeyi bilmiyor, gezmeyi bilmiyor, tozmayı bilmiyor. Hala orada genç bir hanım kızımız var, kırk kırk iki yaşında, daha iki yaşındaki çocuk gibi annesi bunu tuvalete götürüyor, tuvaletten getiriyor, ağzına yemeğini veriyor, bilmem ne yapıyor falan. Yani o anneleri gördükçe e, gözyaşlarıyla yazdığım yazılarım var burada. Çok duygulandım, çok etkilendim. Bu insanlarımız, ben Sorgun'a hediye ediyorum bu kitabı. Sorgun'a hatıra kalsın diyorum, gönüllerde kalsınlar istiyorum.
Evet.
Toplumda bu insanlara inşallah duyarlı davranırlar da takılmazlar, şaka yapmazlar, kızdırmazlar, küfür ettirmezler, kötü alışkanlıkları vermezler. Benim köylüm, ben ilk başta kendi yeğenimi yazdım yani.
İnşallah.
<clears throat> Orada geceleyin rahatsızlandığını, iki yaşındayken rahatsızlanıyor, böyle ateşleniyor, rahatsızlanıyor. Onu yazdım. Bunun yanında benim yine köylüm Cello'yu yazdım. Celal Ağa'yı yazdım.
Evet. Celal Ağa.
Celal Ağa Sorgun'un gülü, herkesin sevdiği bir insan ama bazı art niyetli insanlar ona alkol gibi bir içkiyi içirip onun sarhoş olmasından, onun nahoş hadiseler, hareketler yapmasından sanki güya zevk alıyorlar.
Evet.
Onları rica ediyoruz ki ne olur lütfen bu arkadaşları seviyorsanız bu tür alışkanlıklara meylettirmeyin istiyorum yani. Onları yaptırmasınlar yani.
Bunları evet buradan da duyurulur herkese.
Bu hareketleri yaptırmasınlar.
Salih abi
Ben gördüm sağ olsunlar.
e, mesajlarımız var. E, Muzaffer Özdemir hayırlı yayınlar. İki yiğit insan demiş. Teşekkür ediyoruz. Selim Olkun e, selam başkanım, kandiliniz mübarek olsun demiş. M H P teşkilatından bir arkadaşımız demiş.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Mevlana Arslan hayırlı akşamlar. Bütün İslam aleminin kandili mübarek olsun demiş. Sizin de efendim. Orhan Kul iyi yayınlar, hayırlı akşamlar demiş.
Meliha Demirtaş, e, Ankara'nın güçlü kalemlerinden, sevilen şairlerinden. Hayırlı akşamlar Ozan'ım, Berat gecemiz mübarek, hayırlara vesile olsun inşallah. Konumuza da hoş geldin, sefa getirdi diyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum kıymetli Yozgat'ımızın kıymetli bir değeridir Meliha Hanım. Ankara'nın da sevilen bir kalemidir.
Allah razı olsun.
Mustafa Doğan yine sıkı bir takipçimiz. Hayırlı yayınlar, kandiliniz mübarek olsun demiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Abdullah Tekmile Ulus, iyi yayınlar abicim, hayırlı kandiller demiş. Teşekkür ediyoruz. Mustafa Akdemir, çok değerli Yozgat T V izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Oğuzhan Atılgan, Berat kandiliniz mübarek olsun cümleten demiş. Teşekkür ediyoruz. Soner Karabulut, hayırlı kandiller demiş. Evet, e, İrem Naz Erciyas, iyi yayınlar babacığım, hayırlı kandiller demiş. Teşekkür ediyoruz. E, Salih Çavuşoğlu, tek kelimeyle helal olsun size hocama, başarılar dilerim demiş.
Eyvallah.
Muzaffer Özdemir, kandiliniz mübarek olsun üstadlar demiş. <clears throat> Süleyman Yıldızoğlu, iyi yayınlar, Konya'dan selamlar, hayırlı kandiller demiş.
Allah razı olsun.
İsa Soysal, hayırlı kandiller, hayırlı akşamlar abi, selamlar demiş. Bizden de e, bizlere hepsine selam olsun.
Hepsine selam olsun.
Hepsinin kandilini de ayrı ayrı kutluyoruz. Programımızda bir kez paylaşırsanız memnun oluruz diyorum.
Hayırlısı olsun. Allah razı olsun.
Ee, evet Salih abi, kitaptan e, bahsettik. Tabii bu bir kazanç amaçlı değil. Biz senin güzel gönlünü biliyoruz.
Hiç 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 ben buradan bir lira da cebime kara girsin diye yapmadım bu işi.
Güzel gönlünü biliyoruz. Evet, ama bizim e, toplum olarak, halk olarak yazarlarımıza, edebiyatçılarımıza, aşıklarımıza, ozanlarımıza, e, şairlerimize toplum olarak destek çıkmak boynumuzun borcu.
Borçtur, evet.
Çünkü Türk'ün en köklü kültürlerinden bir tanesi bu kültürdür.
Kalem.
Biz e, Salih Şimşek'e değil, kültürümüze sahip çıkmalıyız.
Evet.
Murat Erciyas'a değil, kültürümüze sahip çıkmalıyız.
Evet.
Bizi yaşatan, bizi güçlü kılan kültürümüzdür. Cumhurbaşkanımızın bir miting konuşmasında güzel bir sözü vardı. Çok hoşuma gitmişti benim. Ee, ne diyordu Cumhurbaşkanımız? Bir ülkenin kültürü, ekonomisi ve savunması kadar değerlidir, önemlidir diyordu. Gerçekten de çok doğru, güzel bir söz. Salih abicim, biraz da ilk kitabımızdan bahsedelim. Ee, güzel bir e, kitabınız var. O çok hoşuma da gitmişti. Güzel, birbirinden güzel e, hikayeler derlemiştiniz. O kitapta da e, o kitap da güzel.
Evet.
Gerçekten okumaya değer bir kitap.
O kitap, evet, gerçekten e, onu Yozgat e, ağzıyla, e, Yozgat'taki konuşulan dille yazmaya çalıştım.
Bizim işte ne örüyorsun, ne şahsın, nefaat geldin, nefaat gideceksin, baba yiyeceğiz, racalı, kele, illetli yöresel ağzı kullanmaya çalıştık.
Evet. Yöresel şiveyi kullandık.
Ee, şimdi ona bazı edebiyatçılar <laughs> kızar böyle şimdi diye onu şey yaptın diye ama konuştuğumuz gibi yazdım.
Evet, Türk edebiyatında yöresel şiveler geçerlidir.
Köylerdeki he, köylerdeki konuştuğumuz gibi yazdım. Konuştuğumuz gibi yazdım. O da çok hoş oldu, çok sevildi, çok sevildi. O kitap yöresel, yani Sorgun'a münhasır olmadığı için diğer ilçelerimizde de çok beğenildi.
Evet.
<clears throat> Okuyucu kardeşlerimizden çok güzel yorumlar aldım o hususta. <clears throat> Oturup devam etmek istiyoruz, yani o tür çalışmaya devam etmek istiyoruz. Bunu burada artık yazamadıklarım var. Ailelerin müsaade etmedikleri insanlar var. İzin alamadıklarım var. O yüzden bu kitap böylece darda kaldı ama çok var. Allah şifa versin.
Hiç sıkıntı olacağına da inanmıyorum. E, çünkü bunlar bizim kardeşimiz, irdelenmemiş, sevgiyle kaleme alınmış, özveriyle kaleme alınmış, saygıyla kaleme alınmış.
Yok bak şeyden dolayı değil. Kardeşim. Evet.
E, bu insanların yakınları, ailesi e, sizin gibi e, güzel düşünceli bir şaire hatta teşekkür etmeli diye düşünüyorum.
Teşekkür aldım.
Çünkü e, burada şu resimler hiç kimseyi rencide etmemeli.
Çok aileden teşekkür aldım.
Bunlar bizim dostlarımız. Ekranda görünen Abdullah.
Evet.
Ee, ona ben bir şiir öldüğünde bir şiir kalem aldım.
Buyurun siz de o yorumu dinleyelim şimdi sizden.
Şimdi e, bir garip geçti dünyadan dedim. E, Abdullah gerçekten de garip gönüllüydü ama her ortamda, her ortama sığan, güzel gönüllü, mütevazi bir kişilik, şükür ehli bir insandı.
Garipti. Ya çok tatlıydı ya. Çok tatlıydı. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Şöyle demişim, bir garip geçti dünyadan. Davul çalar, zurna çalar gezerdi. Kalp gözü açıktı, bakar sezerdi. Ne üzülür ne kimseyi üzerdi. Adı garibandı, soyadı garip. Ecel gelmiş cana neylesin tabip. Sorgunda yaşardı, köyüydü dikir. Kuşlarla kurtlarla çekerdi zikir. Bir kuru ekmeğe ederdi şükür. Adı garibandı, soyadı garip. Ecel gelmiş cana neylesin tabip. Dilinden düşmezdi her daim Allah, yoksulluk elinden çekti illallah. Daim gönüllerde yaşa Abdullah, adı garibandı, soyadı garip, ecel gelmiş cana neylesin tabip. Destura uyardı, makam bilirdi, her meclise destur ile gelirdi. Sevecendi, insan için ölürdü, adı garibandı, soyadı garip, ecel gelmiş cana neylesin tabip.
Sıcak aş görmedi onun midesi, ona ziyafetti sıcak pidesi. Ömrü tamam oldu, doldu vadesi. Adı garibandı, soyadı garip. Ecel gelmiş cana, neylesin tabip. Kırsallarda as, kıssalar, kırsalar da asla asmazdı surat. Şu yalan dünyada almadı murat. Geniş olsun ona geçtiği sırat. Adı garibandı, soyadı garip. Ecel gelmiş cana, neylesin tabip.
Allah rahmet eylesin. İlk zaten bununla tanıştım ben.
Evet.
Ee, kendini anlattı bana. Ee, kitap okuyanlar olursa görsünler orada. İşte ne zaman doğdun diyorum. iki bin yedi yüz yılında. İşte evli misin diyorum. üç yüz yetmiş senedir evliyim falan.
Evet.
İşte develerimiz vardı, atlarımız vardı, ata binerdim, kılıç kullanırdım, bilmem ne falan filan. Baktım, e, hoş da bir sohbet.
Çok tatlı sohbeti var.
Çok tatlı bir sohbet. Bunu dinledim. Dedim ki ben seni yazacağım o zaman dedim. Yaz dedim. Daha sonra o da e, garipliğini, evinin olmamasını, bir göz odada işte rüzgarın estiğini, banyo nedir o da bilmediğini, üzerine çul alıp yattığını, böyle bir garipliğini yazdı. Anlattı, duygulandık, ağladık, sızladık ama iki ay sonra da duydum ki e, Abdullah vefat etmiş.
Evet. Terminalde bir e, asker geç uğurlama var.
Hmm.
E, Kırık Soku'dan davulcular gelmiş. Hmm. Abdullah da orada davuluyla.
Çalıyor.
Herkes gelen Abdullah'a para veriyor.
Hmm.
Ben de verdim, bir kardeşimizi askere yollayacağız. Öbür davulcular da geldi Kırık Soku'nun, onlara da verdim. Şunu dedi ya, bu davulu bizden iyi mi çalıyor?
Evet.
Herkes gelen buna para veriyor, bize vermiyor. Sorgun ne kadar e, tutuyor kendi insanını. Dedim ki kardeşim, o davulcu olduğu için değil, o Abdullah olduğu için veriyorlar. O e, Sorgun'un Abdullah'ıydı. E, gerçekten Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Biz geçmişlerimize rahmet dileyelim.
Amin.
Ee, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Şu mübarek günün hürmetine de bu yavrularımıza Rabbim şifalar versin. Hastane köşelerinde e, şifa bekleyen kardeşlerimize Rabbim şifalar, sağlık, sıhhatler versin.
Amin.
Dardak olanların yardımcısı Mevlam olsun diyorum.
Pandemi milletinden bu mübarek gün hürmetine kurtuluruz inşallah.
Bu mübarek günden hürmetine kurtuluruz inşallah diyoruz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Beni de davet edip e, stüdyoya konuk ettiğiniz için sizlere, ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah yar ve yardımcımız olsun hepimize.
Konuşacak daha çok şeylerimiz var ama e, bu bir tanışma faslıydı izleyicilerimizle.
Çok şeylerimiz var, evet. Evet.
E, Salih abi, güzel eserlerinden dolayı bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için e, sana teşekkür ediyorum. Kıymetli dakikalarınızı bizim için ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yozgat T V için ayırdınız.
Ee, başka bir programda görüşürüz inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum.
İnşallah, sağ olun. Allah razı olsun.
Evet kıymetli Yozgat T V izleyicileri, e, tekrardan hepinizin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bizleri ekranları başında izleyen gönül dostlarına teşekkür ediyoruz. Mesajlarıyla bizlere destek olan kıymetli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Esen kalın.